Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eli ayağı bağlı bir gün geçireceğiz. Evet. Eli ayağı bağlı, şey, bağlı bir gün nasıl geçireceğiz acaba? Ben elimi bağladım şöyle. Siz de benimle oyun oynamak istiyorsanız siz de yapın artık. Çok zevkli. Allah, oraya buraya gidemiyorum. Ah, lan. Oha, elim acıdı lan. Heh, tamam. Evet, bir gün geçeceğiz. Su bile içemem belki. Bir su içeceğim. Ama satayım be. Ve kapalı odada eli şeysiz bağlı. Dişim fırçalamadım lan ben de. Dur. Ha. Ah. Nasıl kapatacağım şunu? Ha, tamam, kapattım. <laughs> Ay. Ayağımın da bağlı olduğunu unutuyorum. İkide bir şöyle yürüyorum insan gibi. Şey başına. Şöyle yürüyor. Bu arada okullar açılıyor. Ne güzeldi ya. Canlı ders gene iyi değil. Evet, o zaman biraz uyuyalım. Uyursam böyle uyuyorum. Başka şekilde uyuyorum. Evet, kapalı bir gün geçireceğiz. Acaba kalemi alsam nasıl yazarım? Şöyle. Tık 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 tık. Evet. Şimdi bir şeyler yapalım bakalım. Lan lan. Aa, oha düştü. Oy. Uuu, çok kötü ya. Allah. Zışk. Zışk. Evet. Oy. Dakikamız ne eksi. Ben bu o zaman kestireceğim arkadaşlar. Bir saatliğine. Şu an saat sekiz, dokuza kestim. Dakikalar nasıl kestireceğim?
Bir saat sonra. Evet arkadaşlar, bir saat sonra oldu. Ben de bir YouTube'a baktım bir saat. Saat şu an dokuz. Siz bunu on birde görebilirsiniz. on bir ya da on diyelim. on on. on on. on on değil lan. Lan on on ne dedim ki? Lan nasıl koyacağım şimdi ben bu kamerayı? <laughs> Şimdi ana rüyamda yaz oluyordu. Dün yazdan çok bahsettik. Yazdan bahsettiğimiz için. Ah lan. Sen de bir abarttın ya. Of, gözü kapalı delikti. Gerizekalı gibi mi duracağız dedik ama gözü kapalı, gözü kapalı diyorum. Eli bağlı bir gün geçiririz. Bir dahaki de gözü kapalı yaparız. Gözü kapalı sohbet yapmıştık. Sakın pırı çalmayın ha. Tamam. Allah. Dün video gelmedi soru cevap ve dokuz abone olduk. on abone olursak bir tane daha plaket yapacağım. İsmini unuttum. Bırakın. Allah beni bırakın ya. Yine mi ben? Şöyle yapalım. Oh, bileğim burkuldu lan. Şey bak şöyle. Video sonunda size bir taktik göstereceğim. Uy. Yoruldum arkadaşlar. Bugün saçımı kestireceğim. Saçım uzamış ya. Ve bilerek uzattım da okul açıldığı için şey kestirmem lazım. Okul açılması uzatacağım. Ya seviyorum ben saç uzatmayı. Ama rahatsız oldum ya. Kulağıma geliyor ki de bu sefer. Çünkü benim saçım şöyle biraz dırışıklı. Dırışıklı neyle? Yani saçın yüzeyiyle değil yani aşağı gidiyor. Bıyık gibi. Şey. Oğlum eli kapalı bir gün dedik de. Eli kapalı diyorum ya. Eli bağlı ya. Ben mi suçacağım? Ay, ay düştüm bunu. Şöyle nasıl açılır bak şimdi. Ay şey. Böyle şey. Su çok ses çıkartıyor ya. Havalandırması var ya.
Evet, eli kapalı. Bir gün geçiriyoruz. Like atarsanız beş like gelirse arkadaşlar banyoda bu video beş like gelirse banyoda bir gün geçireceğim. Bak like gelirse banyoda bir gün geçireceğim abi. Yani banyoda bir saat geçirmeyeceğim. Ay. Kestire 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 kestire. Ama banyoda şimdi bir gece durursan yani üç harfler bizi çarpar anasını satayım. Ama korkarım ben. Çünkü banyoda üç harfler oluyor yani. Tabi aynaya çok bakarsan gelir yani. Bir şey olur. Ayna, aynayı göremem yani, gözüm bulanır. Gözünü karartırlar ya. Yani aynaya çok bakmayın arkadaşlar, günah. Sabah hadi bakın diyelim de gece bakmayın. Ben mesela dişimi fırçalarken aynaya geçerek fırçalamıyorum gece. Şöyle dolaşıyorum şöyle. Sabahlarda aynanın önünde yapıyorum çünkü korkuyorum yani. Yani gerçek yani, bunun dalga geçiyor, geçiyor diye bir şey yok yani. Her şey olabilir. Müslüman cinler var, Müslüman olmayan cinler var yani. Şimdi hoca çıktık başımıza ya. Neyse boş verin. Siz takmayın kafanıza, korkmayın. Bismillah deyin yatın. Yani hiç korkmaya gerek yok. Allah büyüktür arkadaşlar. Of gene susuyorum ben ya. Biliyorsunuz tuvaletin gelmiyor. Gelmiyor. Dakika kaçım? Oh düşüyordum az daha. <laughs> Mustafa Lord of bilirsiniz onu, onunla tanıştım. İkinci bölümünde çekebilirim. Geçen onlar Doritos İskemezik. Şurada veya şurada eski kanaldan izleyebilirsiniz. Son videom onlar zaten. Yerimde video çektik zaten. O da hesap silindiği için babamın hesabında kaldığı için babam da işi götürdüğü için telefonu oradan sık sık video çekemem. E çekmiyorum. Yeni kanalım varken orada yirmi sekiz abone olmuşuz.
Evet, o zaman vaktimiz geldi. Hemen çıkartmaya çalışalım. Bak şöyle çıkartmak. Elini şöyle tutup şöyle çıkartın. Bu, aa, ne oldu? <laughs> Yuvarlak bir şey oldu. Çık lan. Çık gerizekalı. Çık lan. Dik konuşan o. Neyse şimdi getirmiyorum. Dik getiren gerizekalılar. Aa, ayağım bağlı. Ayağınızı ayağı gösterme. Onu yaparsan herhalde. El bağlı olduktan sonra şey, elde eli çıkarttıktan sonra ayağına gerek var. Hemen çıkartırsınız. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bye bye.